Hukuki boyutu var ayrı da. Yani süt, peynir, ne bileyim ben zeytin falan niye açıklamıyorlar? Çok mu yani devlet sırrı mı acaba, çok merak ettim şu an. Devrim.
Evet Zeliha, ben de senin kadar çok merak ediyorum ve uzun süren zamandır zaten genel kanı, halkın geniş kesiminde genel kanı enflasyon rakamlarının kendi hesapladıkları rakamlarla halkın rakamlarından çok uzak olduğu. İşte bu da aslında ortaya çıkarıyor. Çok derece basit bir dört işlem matematiği aslında bu. Bir ayki önceki rakamı bir yerden alışveriş, değişik aynı mekanlardan alışverişi yaparsınız nokta. Aynı ertesi ay aynı tarihte gidersiniz. Aynı ürünleri aynı mekanda tekrar alırsınız. Aradaki farkı çıkarırsınız. Sonra yüzde birbirine bölersiniz. Yani ilkokul e, dördüncü sınıfı bile bulmayacak bir e, matematiksel dört işlem hesabıdır aslında bu. Tabii enflasyon doğru açıklandığı takdirde gelir dağılımında bu kadar bozulma olmayacak. Ne demek istiyoruz? Biliyorsun bütün geniş ücretli kesimin e, maaşları genel olarak enflasyon baz alınarak, en azından bir konuşma, tartışma noktasında baz alınarak oluşturuluyor. Öte yandan e, bütün değerlemeler, e, devletin yaptığı vergi artışları, harç artışları, şunlar bunlar enflasyonu baz alıyor. Ondan sonra onun üzerinden bir değerlemeyle artış yapılıyor. Şimdi ücretli kesimi zaten e, hedeflenen enflasyon üzerinden, o zaten bambaşka bir tartışma. Merkez Bankası'nın açtığı ve bazı ekonomistlerin desteklediği, I M F'in önerdiği ısrarla e, işte gelecek hedef enflasyon üzerinden maaş zammı yapın. Ki geçmişte biliyorsun yani bu son bir yılda e, herhangi bir zam yapılmadığı için ücretli kesimin geniş kesimine, yani e, asgari ücretlere de herhangi bir zam yapılmadı mesela. Dolayısıyla bu son bir yılda yaşadığımız on aydır yaşanan enflasyondan aslında ciddi anlamda etki aldılar. Belki ilk ay zam aldıktan sonra Ocak, Şubat'tan sonra bir miktar e, bu etki o başlangıçta hissedilmedi ama enflasyon devam ettikçe ciddi anlamda gelir dağılımı ülke genelinde bozulmaya devam etti. İşte TÜİK'in enflasyon rakamı aslında o açıdan çok çok önemli. Şimdi TÜİK bu rakamı ben açıklamıyorum veya bu veriyi nasıl hesapladığımı açıklamıyorum demenin gerçekten ben neye istinaden olduğunu anlamakta güçlük çekiyorum. Yani bir şeyi saklama ihtiyacı duruyor, duyuyorlar. Az önce yayının başında söylediğim gibi son derece basit dört işleme dayalı bir iş. Yani bunu e, TÜİK'in böyle yüksek matematik formülleriyle falan yapılmıyor bu iş. Az önce söylediğim gibi bir e, ay bir yerden veri alıyorsunuz. Ertesi ay aynı marketten, mağazadan o veriyi şey alıyorsunuz, fiyatı birbirinden çıkarıp bölüyorsunuz. Son derece basit, aradaki farkı yüzdeye bölüyorsunuz. Yani birbirine böldüğünüz zaman yüzde çıkıyor.
Dolayısıyla diyorsunuz ki bu ay bu kadar artış olmuş. Bunun da adı enflasyon oluyor. Ya bunu böyle atla deve acayip sanki bir e, TÜİK, Türkiye İstatistik Enstitüsü, ya hani böyle acayip bir kurummuş gibi anlatmanın alemi yok aslında. Onun için e, vatandaş bunu biliyor. Tabii ki hissedilen e, ve bizim rakamımız farklı. Ya bunlar tarihe geç yeni kavramlar eklememize gerek yok. Hissedilen enflasyon falan diye. Son derece basit. Yani bu hava durumu değil. Hani rüzgar etkisiyle daha çok havayı hissedersiniz, nem yüksektir falan. Bu böyle bir şey değil yani. Gerçekten zam gidersiniz, alışverişinizi yaparsınız. TÜİK de o zaman o hissedilen enflasyon neyse e, vatandaşa bunu açıklamalı. Biz de bunu e, bu doğrultuda yaptık demeli. Onun için bunun e, pek bir açıklanabilir yanı yok. E, ben de bu konuda daha fazla ne söyleyebilirim bilmiyorum Zeliha. Çünkü gerçekten benim de canımı sıkan e, ülke e, ülkedeki gelir dağılımının bozulmasının içindeki ana sebeplerden, yani bu TÜİK'in yanlış verileri maalesef ana sebeplerden bir tanesi. E, bir an önce TÜİK bu verileri en azından nasıl açıkladığını açıklarsa biz de e, ekonomistler olarak kendi e, makro çalışmalarımızı, tahminlerimizi buna göre yapmaya başlayabiliriz. Çünkü ben bir süredir e, TÜİK'i baz alarak enflasyon, herhangi bir tahminde bulunamıyorum. Çünkü maalesef o tahminler hep sapıyor. Merkez Bankası'na da önerim. E, TÜİK'in önerileri, TÜİK'in verilerini kullanmayı bırakırsa onun da çok daha başarılı bir e, yöntem e, uygulayacağını söyleyebilirim şimdiden.
Gelelim Bitcoin'e. Ee, şöyle e, yüz bin dolara mı dikti gözünü? Bir. İki, Trump rallisi diye gazetelerde manşet vardı. Biz de manşet yaptık. Bu e, Noel'e yakın hep olur böyle ralliler. E, ikincisi bu. Üçüncüsü Borsa İstanbul tarafına, kanadına e, yansıması. dokuz bin üzerinde. iki bin yirmi beş yılı daha mı Borsa İstanbul adına iyi geçer? Ancak yabancı çıkmaya devam ediyor. Yorumunu merak ediyorum ben Devrim.
Evet, e, Zeliha'cığım aslında geçen hatırlarsan geçen çarşamba günü tam seçimin sonuçları sonrası yayında bunların hepsini detaylı vermiştik. Borsanın buralarda dip yaptığını ve buradan bir miktar yukarı tepki hareketinin en azından başlayacağını söylemiştik. Borsada bizim borsamız Borsa İstanbul o aynen o hareketi yaptı. En azından dokuz bin üç yüzlere kadar bir tepki verdi. Şimdi o dokuz bin üç yüzler kritik, iki yüz günlük ortalama geliyor teknik olarak konuşmak gerekirse. Onun üzerine atmadan bu hareketin kalıcılığını henüz bilemiyoruz. Ama hani o tepki hareketinin ben ya bana göre artık borsa dokuz binin dokuz bini takip edilmesi gereken seviye ve dokuz binin altında günlük kapanışlar yapmadığı sürece Borsa İstanbul'da yön e, ufak tefek satışlar gelse de, de Türk lirası bazında yön yukarı. Ama tabii Türkiye'de şu anda az önce söylediğim gelir dağılımının bozulmasından tut da e, yabancıların doğru dürüst bir giriş yapmaması aylardır. Tam tersine Borsa İstanbul'a çıkış yapması önemli bir faktör. Bunun da sebebi döviz kurunun yanlış fiyatlanıyor olması. Yani aşırı değerli bir Türk lirasına tabii yatırım yapmak istemiyorlar ve buradan mesafeli yaklaşıyorlar. Sadece biraz tahvil piyasasının bir ufak miktarlarda girişler yapıldı. Onların da bir miktarı çıktı biliyorsun o Ağustos'taki Japonya krizi sırasında, Japonya'nın aniden faiz arttırımı sonu sonrasında. Ondan beri de pek böyle bir giriş yok ama Ve her hafta neredeyse ufak ufak çıkışlar devam ediyor. Şimdi buna nasıl bir giriş olur? Ben hala bir e, metotlarda ve para piyasasında bir gevşeme olacağını ve önümüzdeki hafta, yani en azından Aralık'tan itibaren Merkez Bankası'nın da ufak ufak geçen hafta sinyalini verdiği faiz indirimlerinin gelebileceğini, bunda borsa için önden satın alınabilecek, yani bu beklentiyi satın alarak bir miktar yukarı hareketi e, destekleyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bizim tarafımıza bakarsak yukarı hareket için bence orta vadeli bir pozisyon var ama hani büyük e, portföyleri oluşturmak için harika bir ortam yok. Fakat e, kurtlar puslu havayı sever diye bir terminoloji vardır, biliyorsun sen de. Hani o böyle bir ortamda yatırım yaparsanız Türk lirası bazında en azından e, bence birçok e, diğer üründen daha iyi getiri sağlayacak Borsa İstanbul. Öte yandan BITCOIN, biliyorsun Trump'la beraber bambaşka bir dünyaya uyandık gibi oldu çarşamba günü. BITCOIN o gün başladı hareketi ki ben de ısrarla bu konuda yayınlarda da dile getirdim. Seninle geçen yayında da dile getirmiştim. yetmiş bin doların üzerinde kaldığı sürece o zaman hareketin doksan bin dolara kadar en azından bir hareket potansiyeli gördüğümü ve harekette tam o seviyeye kadar doksan bin dolar sınırına kadar geldi. Şimdi yüz bindi, yüz otuz bin dolar diye benim de kişisel orta vadeli hedeflerim var. Normalde Bitcoin'in halving yarılama sonrası böyle dört yılda bir kuvvetli ralliler yaptığını biliyoruz zaten. O açıdan zamanlamanın biraz arkasında o vardı. Yani BITCOIN piyasası, kripto para piyasası aslında bir rally yapmaya uygun ortamdaydı. Trump da bunun önünü açtı. İşte Amerikan hazinesine BITCOIN mi alınacak ve bunu da baz mı alacak gibi böyle değişik söylemlerle birden bir miktar böyle tetiklenen bir rally gördük. Ama doksan bin dolar, ben yatırımcıları bir miktarda uyarmak istiyorum. Kısa vadeciler için en azından. Biliyorsun Türkiye'de kripto para yatırımı dünyanın en yüksek yüzdelerinden birine sahip. Yani çok fazla insanın kripto para yatırımı var. Ufak tefek miktarlar çoğunluğu ama olsun, herkesin bu piyasaya bir ilgisi var. Ben bu doksan bin doların kısa vadeli bir direnç seviyesi, bir hedef olduğunu, dolayısıyla buradan ufak tefek bir miktar geri çekilmenin, satışı gelebileceğini o konuda uyarıyorum. Onun için hani buradan gelebilecek, ben de burada pozisyon almıştım kişisel olarak da. Bu bölgede pozisyonumun dörtte üçünü sattım. Şimdi geri çekilmelerde onu takip edeceğim. Çünkü seksen dört bin seksen beş bin doların aşağısında bir kapanış, bu düzeltmeyi şimdi başlayan ufak bir düzeltme var dün gece itibariyle başlayan. Onun biraz daha devam etmesi sonucunu getirebilir. Onun için yatırımcı dikkatli olmalı. Böyle e, altcoin rallisi dediğimiz, yani kripto para, diğer kripto paralarda da ciddi anlamda bir hareket başladı. E, ben zaten onun da olabileceğini, yani Bitcoin'in dominansının biraz azalmaya başlayacağını buradan artık diğer coinlerin de doğru, en azından iyi projesi olan coinlerin de harekete biraz katılabileceğini, yani Bitcoin dinlenirken, düzeltme yaparken oralarda bir miktar hareketlenmenin olabileceğini söylüyor. Ama bütün bu Trump rallisi dediğimiz hem borsalarda, yurt dışı borsalarda, hem Bitcoin'de ve işte enstrümanlarda pozitif, altın, gümüş gibi bazı emtia ürünlerinde negatif etkinin ben kalıcı olacağını şimdilik düşünmüyorum. Ya bu bir Trump etkisi dediğimiz şeyin biraz gerçekliğe dayanmayan bir rally olduğunu düşünüyorum. Yani kripto paraların az önce söylediğim gibi arkasında başka şeyler de var ve Trump'ın da oraya yardımı olacak, o kesin ve e, Trump'ın inanılmaz şekilde uygulayacağı ekonomik politikaları e, ne kadar sık, dolar güçlendirici gibi gözükse de tam tersine aslında anormal şekilde para basıcı eylemlerle e, içereceği için e, bu genişlemeci eylemlerin e, tabii ki kripto para piyasasına da pozitif etki yapma ihtimali orta vadeli mümkün. Ama kısa vadedeki bu etki o kadar aşırı sert e, ve kuvvetli oldu ki onun için ben böyle sert hareketlerde e, hızlı orada pozisyon aldıysa yatırımcı birazcık karını alıp böyle geri çekilip ondan sonra tekrar e, gerçeklik ne? Yani burada tamam bir imaj, e, Trump'ın çoğunluğu çünkü imaj aslında, gerçeklik baktığınız zaman Trump önceki iki bin on altı iki bin yirmi döneminde de böyle havalı söylemleri, sert söylemleri var ama son tahlilde o onları pek uygulayabildiğini görmedik.
Evet.
Onun için uygulamaları görene kadar e, biraz da böyle kenardan izlemekte fayda var bazı e, ürünler bazında baktığımızda.
Ee, bu konut satışları artışı faiz indirimi beklentisinden kaynaklı mı Devrim? Sen ne bekliyorsun? Biz niye faiz indirimi konuşuyoruz mesela Kasım'ın on üçünde?
Zeliha'cığım kesinlikle öyle. Yani bir faiz indirim beklentisi bence fiyatlarda bir hareketlenmeye sebep oldu. Ben e, konumuza katılıyorum. Aslında refinansman, yani bu faizler nasıl olsa inecekse e, bu e, konut fiyatlarında da daha sonra bulamam e, bu fiyatları e, endişesiyle bir alım artışı oldu ve bence gayrimenkul yani piyasa aslında bu çok iyi sezer olabilecekleri. Ben bunda tabii bir taraftan e, enflasyonla mücadelenin de biraz e, üstünden geçilip, yani bu rakamların mesela geçen hafta Merkez Bankası'nın revize etmesinin de bunda etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani bu tip bakış açılarında. Yani bu enflasyonun fazla düşmeyeceğini, dolayısıyla konut fiyatlarının en azından Türk lirası bazında herhangi bir şekilde bazı ekonomist arkadaşlarımızı korkuttuğu gibi böyle bir panik düşüşü falan olmayacağını, tam tersine gidip ben öyle faize maize para yatırıp orada e, enflasyon altında bir oranda paramı ezdireceğime gideyim en azından başımı sokacak bir yer alayım ya da yatırım da olsa bir miktar bir ev alayım, yatırım, konut yatırımı yapayım, gayrimenkul yatırımı yapayım dediğini düşünüyorum. Ve ben de bu konuda e, bu, bu görüşe yakınım. Yani bu fiyatlarda Türk lirası bazında yatırımın aslında yanlış olmayacağını, bir süredir piyasanın bir böyle bir dinlenme e, şey döneminden geçtiğini, düzeltme diyelim. Türk lirası bazında böyle çok zaten dramatik düşüşler olmadı ama yükselişler hız kesmişti fiyat bazında. E, yataya bağlamıştı. İşte birazcık ben buradan tekrar e, yavaş yavaş canlanmanın, bu canlanmanın biraz daha devam edebileceğini, çünkü enflasyonda herhangi bir kalıcı düşüşe vatandaşın pek ikna olmadığını, o sebeple konut satışlarının bir tıpkı bin dokuz yüz seksenlerde doksanlarda gördüğümüz gibi enflasyona paralel bir fiyat e, döngüsüne dönebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla burada e, konut yatırımı aslında bence e, yanlış bir yatırım değil. Vatandaş ama hani faizlerin çok sert ineceğini varsaymasınlar. Yani illa ben bunu nasıl olsa öderim diye de girmesinler yüksek faizlere. Lütfen onu da bir not edelim. Çünkü faizler öyle aşağı biraz indirilebilir ama öyle dramatik önceki düşüşler gibi iki bin yirmi birde yirmi ikide gördüğümüz gibi bir çok düşük bir faiz ortamı olmayacak. Ama enflasyon karşısında o ödemelerin biraz ezildiği bir dönem olacak. Yani o kişiler, şu anda yatırım yapanlar o e, fiyat artışlarını e, karşılayabileceklerse, yani ücretli kesim için bence yine konut alımı e, pek uygun değil. Çünkü fiyat artışları, önümüzdeki her türlü fiyat artışı onların bu ödeme güçlüğü çekeceğini gösterir.
Evet.
Ama az önce senin söylediğin, önemli dikkat çektiğin gelir dağılımı da bozulduğu için e, burada nüfusun yine yüzde on ila yirmilik kesimi nasıl enflasyonu körüklüyorsa harcamalarda, aynı şekilde konut fiyatlarını da aynı kesim e, şimdi körükleyecek.
Evet.
Yani şurada son dönemde carry trade'den, faizden fazla kazanılan paranın bir miktar e, konut sektörüne de kaymaya başladığını görüyoruz. Bence arkasında biraz daha gelebileceğini düşünüyorum ben.